Efendim, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda konuklarımız olacağını sizlere söylemiştim. Şimdi biz burada toplandık. Sizler de bizlere eşlik edeceksiniz. Çok güzel bir paylaşımda bulunacağız burada. Kansersiz Yaşam Derneği Gençlik Kolları organizasyonlarından arkadaşlarım var. Onlarla Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı konuşacağız. Nihal rica etti. Önce dedi ben konuşmak istiyorum. Hemen mikrofonu Nihal'e veriyorum. Nihal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmini, soy ismini alalım bir önce.
Adım Nihal, soyadım Tepebaşı.
Evet, Nihal Tepebaşı. Sen böyle kameraları, mikrofonları seviyorsun bence, değil mi?
Evet.
Bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu bayramı ne kadar hissediyorsun? Nasıl bir mutluluk yaşıyorsun? Önce onu dinleyelim senden.
Ya şimdi hastayım ya. Çünkü şimdi hastanedeyim, bir de biraz tuhaf oluyor. Çünkü kemoterapi de alıyorum şu an.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm Türkiye'de bize çok farklı duygular hissettiren bir bayramdır aslında. Hasta da olsak, sağlıklı da olsak, ailemizden uzakta da olsak, ailemizin yanında da olsak, okulda da olsak, evde de olsak hep aynı duygular hissettiklerimiz. Çünkü Atatürk bize bu bayramı hediye etti. Ve bu bayramla ilgili konuşacağız şimdi. Şimdi mikrofonu senden alayım bir taneciğim. Ceylan'a vereyim. Ceylancığım ismini soy ismini alalım.
Benim adım Ceylan Dinçer, soy ismim Dinçer.
<laughs> Evet, adın Ceylan, soy ismin Dinçer. Hoş geldin tatlım. Sen daha önce hiç böyle mikrofona konuşmuş muydun? Kameraların karşısına çıkmış mıydın? Bir garip oluyor değil mi? <laughs> Mikrofonun şöyle bir sesini duyalım ama. Kaç yaşındasın mesela?
9.
9 yaşındasın. Oy benim bir taneciğim duygulandı. Sen biraz daha ama sağlam duruyorsun değil mi? Çok sen duygulanmadın. Tamam, o zaman erkek arkadaşlarımızla konuşmaya devam edelim. Sizlere sonra dönelim. Efendim görüyorsunuz kadınlar birazcık duygusal. Kadınlarda duygusallık daha fazla. Devam ediyoruz hemen Yusuf'la. Sevgili Yusuf, Yusuf Serçe.
Evet.
Nasıl güzel öğrenmişim değil mi? Hemen isimleri önce birazcık bocaladım arkadaşlarla konuşurken ama öğrendim. Yusuf'cum kaç yaşındasın?
11.
11 yaşındasın. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili neler söylemek istersin bugün bize? Bu bayram için mutlu olduğunu söyleyebilirsin. Böyle bir bayramımız olduğu için.
Evet. Evet.
Ondan sonra daha önce bu bayramı mesela nasıl yaşamıştın? Hiç hatıranda bir şey var mı bayramla ilgili?
Yarışmalara katılmıştım okulda.
Mesela.
Şiir falan okumuştum.
Çok güzel.
Sonra bir yerlere gitmiştim, sinemalara falan.
Tabii. Çünkü bizim için özel günler bunlar. Hani farklı farklı şeyler yaptığımızda hatırımızda kalan günler. Hani her gün değişik şeyler yapabiliriz ama bir bayram olunca aklımızda kalıyor. Ferhat'la devam edelim. Sevgili Ferhat, İsmini soy ismini alalım.
Adım Ferhat, soyadım Elmas.
Hı hı. Kaç yaşındasın?
17.
17 yaşındasın. Senin daha fazla anın vardır Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili. Mutlaka işte mikrofonu birazcık, şimdi bana yönetmenimden bilgi geldi. Mikrofonu birazcık daha elinde tut.
Ben hiç şeylere katılmadım mesela.
Katılmadın. Hı hı.
Evet.
Olsun, hiç önemli değil. Burada biz beraber kutlayalım Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı.
Evet.
Şimdi birazcık Beşiktaş'la ilgili konuşalım. Alayım hemen mikrofonu senden canım. Beşiktaş'la ilgili konuşmak için ben Nihal'e dönüyorum. Nihal çok iyi bir Beşiktaşlı. En sevdiğin futbolcu hangisi Nihal?
Evet. Gökhan abiyi çok seviyorum.
Gökhan abiyi çok seviyorsun.
Evet. Ondan sonra başka en çok Gökhan abiyi seviyorum.
Onu ayırıyorsun. De onun da şimdi bir rahatsızlığı var hastanede.
Evet. Hı. Evet. Konuştum şimdi. Hı.
Konuştun mu? Geçmiş olsun diyelim biz de Gökhan'a buradan. Sen de tekrar geçmiş olsun diyebilirsin.
Geçmiş olsun Gökhan abicim.
Gökhan abisine geçmiş olsun diyor. Ceylan da Beşiktaşlı. Ceylan'a verelim hemen mikrofonu. Ceylan, sen doğuştan Beşiktaşlısın değil mi? Ne kadar seviyorsun Beşiktaş'ı?
Hı. Çok.
Peki ya şimdi tabii daha sizin yaşınız çok küçük. Hani maçları izliyor musunuz? Çok anlıyor musunuz? Bilemiyorum ama.
Ben çok anlamıyorum ama izliyorum.
Yani hani aileden mi Beşiktaşlısın? Hani ailen mi maçları izliyor?
Evet.
Hani daha çok onlardan mı kaptınız bu sevgiyi?
Amcalarım izliyor.
Amcaların izliyor. Sen izliyor musun Nihal?
Ben babamla izliyorum genelde.
Ha, sen bayağı babanla maçları izliyorsun yani.
Babamla izliyorum.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim, size bir şey itiraf ediyoruz. Bu taraf Beşiktaşlı değil. Bu taraf Beşiktaş, bu taraf Trabzonlu. <laughs> Sen aileden ha? Sen Trabzonsporlusun.
Efendim, Trabzonluyum.
Çok güzel. Peki takip ediyor musun maçlarını?
Ediyorum.
Ha, bayağı da böyle fanatiksin yani. Çok güzel.
Evet.
Evet. <clears throat> Ne zamandır mesela hatırında var hani Trabzonspor sevgisi?
3-4 yıl oldu.
Ha, bayağıdır da var.
Evet.
Çok güzel. O tarafta Galatasaraylı. Hemen Galatasaraylı Ferhat'a dönelim. Sevgili Ferhat, sen takip ediyor musun maçları?
Evet.
Hepimiz burada hangi takımı tutarsak tutalım kardeşiz, bir bayram kutlaması için beraber bulunuyoruz. Sevgili Ferhat da kendi takımının maçlarını gayet güzel takip ediyorsun ha?
Evet. Evet ama Beşiktaş'ta tebrik ediyorum.
Tabii ki. Hep tüm evet.
İnşallah seneye başarılar.
İnşallah biz de Galatasaray'ın her zaman her kulvarda başarılı olmasını isteriz. Aynı Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin ve tüm takımlarımızın, Trabzonspor'un olduğu gibi.
Evet.
Tolga'yla alakalı seninle ilgili konuşalım. Ha? Tolga'yla. Evet. Kalecimiz Tolga'yla ilgili değil mi? Şimdi mikrofonu sana veriyorum. Kalecimiz Tolga'yla ilgili seninle ne konuşalım mesela? Senin özel bir sevgin mi var?
Evet.
Özel bir sevgin var Tolga'ya. Trabzonspor'dan tabii değil mi?
Trabzonspor'dan hem de iyi bir kaleci.
Tabii çok iyi bir kaleci. Tolga'nın kaleciliğini konuşacak değiliz burada ama <laughs> senin ona olan sevgin tabii kendi takımından geliyor.
Evet.
Üzüldün bize kaptırdığın için ha?
Evet, üzüldüm.
<laughs> Üzülürsün de ben olsam ben de üzülürdüm.
<chuckles>
Şimdi Tolga'yı başka takıma kaptırsam ben de üzülürüm. Ne zamandır Tolga'yı takip edersin?
Onun da 2-3 yıl oldu.
Hı hı. Tolga Zengin'i zaten bu ülkede tanımayan, bilmeyen futboldan anlıyorum demesin.
Evet. Evet.
Şimdi mikrofonumuzu alalım ve futboldan en çok anladığını, en iddialı arkadaşıma... Yok değil mi? Ama yok, en iddialı ben seni seçtim. Al al. Al. <laughs> Şimdi sevgili Nihal, sen ne zamandır izlersin maçları babanla?
Babamla genelde babam Galatasaraylı. Galatasaray maçları olduğu zaman.
Aa, çok güzel. Baban Galatasaray.
Hı, evet.
Sen kendin seçtin Beşiktaş'ı.
Evet.
<clears throat> Bak görüyor musun Ferhat? Görüyor musun? Sana da göstereyim böyle. Sen aileden mi Galatasaraylısın? Çok güzel. Çok güzel. Şimdi ben aileden Beşiktaşlıyım mesela. Ben çok bilmiyorum o yüzden ailede başka takımın tutulması nasıl oluyor ama sen nasıl seçtin Beşiktaş'ı?
Ya babama inatla seçtim.
Ha, iyi ettin.
Babam mesela maçlar olduğu zaman hep o bak yendik sizi falan diyordu.
Hı.
O yüzden ben de seçtim.
Ha, iyi ettin.
Hep böyle şey yapardı beni böyle kışkırtırdı. Yoksa işte sen <laughs> bana diyordu hep sana şunu alacağım işte Galatasaraylı ol falan. Olmuyordum.
Sen inanmadın. Aferin. Helal olsun Nihal. Yusuf birazcık oradan gülüyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben de bu aileden Trabzonluyum.
Ama sizin ailede herhalde öyle çok farklı takım tutan yok değil mi? Siz bu arada Trabzonlu musunuz?
Yok. Ben Orduluyum.
Heh.
Eniştem Trabzonlu.
Hı hı. Karadenizliyiz, Trabzonsporluyuz diyorsun.
Evet, Karadeniz. Evet.
Sizin ailede var mı başka takımları tutan?
Başka yok, hepsi Galatasaray.
Ferhat'cığım mikrofona, hepsi Galatasaraylı diyorsun.
Sadece ablam Beşiktaşlı.
Ablam Beşiktaşlı, evet.
Evet.
Aa çok işte ben de mesela dediğim gibi bana da o çok enteresan geliyor. Hani kendi çocukluktan karar verip başka takım tutmak. Sen peki futbol müsabakalarını takip ediyor musun?
Evet.
İzliyorum diyorsun.
Evet.
Başka böyle hani branşları izliyor musun? Arada basketbol, voleybol görürsen izler misin? Sever misin?
Yok.
Yok. Peki çok anlar mısın hani futboldan? Ne diyorsun? Çok böyle kuralları muralları. Çok girmiyorum diyorsun.
Yok.
Canlarım sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Ceylancığım seni ben yerim. Sen fazla konuşmadın ama sen normalde de biraz sessizsin galiba değil mi?
Evet.
Sen biraz sessiz sakin. Sen de normal bayağı bir cevvalsin anladığım kadarıyla.
Evet.
<laughs> Oy, evet.
Konuşuyorum yani.
Şimdi gelir gelmez size de dediğim gibi hani ilk mikrofon denemesi yaparken sevgili Nihal önce ben deneyeyim dedi. Gerçekten pırlanta gibi çocuklarla beraberiz şu anda efendim. Ben de çok mutlu oldum burada. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bizlerle bu değerli vakti paylaştığınız için. Ben size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda beni yalnız bırakmadınız, benimle beraber oldunuz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ben tabii artık çocuk değilim. Sizlerin enerjisi gerekiyor burada. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Efendim kısacık bir ara rica edelim sizlerden. Programımız devam edecek.